Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir kurabiye yapacağız. Hem de katı yağsız ve tek bir hamurla iki farklı çeşit yapacağız. Geçelim yapımına. Öncelikle bir su bardağı sıvı yağımı karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine yarım su bardağından birazcık fazla pudra şekeri ve iki buçuk su bardağı da unumuzu ilave ediyoruz. İsterseniz bu kadar yapabilirsiniz. Sadece e, sade olarak ben damla çikolata kullandığım için dört malzemeli diyorum ve diğerine de kakao eklediğim için dört malzemeli diyorum. E, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz sadece sade olarak bu şekilde üç malzemeli olarak yapabilirsiniz. İçerisine vanilya ya da kabartma tozu konulmuyor arkadaşlar. Sadece hamur için bu kadarı yeterli. Hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz e, ve kıyır kıyır bir hamur elde ediyoruz. Baktınız hamurunuza e, koyu oldu. Birazcık sıvı yağ ilave ederek istediğimiz kıvama getirebiliriz. Çok sıvı yağlı e, gibi duruyorsa da birazcık daha un ilave edebilirsiniz. Un miktarı e, tabii ki bardağın ölçüsüne göre ve sizin doldurma açınıza göre ve unun kalitesine göre maalesef değişebiliyor. O yüzden e, mutlaka kontrollü gitmek gerekiyor. Hamurum hazır. Kıyır kıyır bir hamur oldu. Elimize yapışmayan yumuşacık bir hamur oldu. İki eşit parçaya bölüyorum. Ben yarısını kakaolu, yarısını da videoda gördüğünüz gibi damla çikolatalı yapacağım. Üzerine bir yemek kaşığı kakao ilave ediyorum ve elimle güzelce her yerine homojen bir şekilde geçene kadar güzelce yoğuruyorum. Her yerin eşit böyle e, renk alması önemli. Alacalı bir şekilde kalmasın lütfen. Güzelce yoğuruyorum. Her yeri eşit bir renk aldığında kurabiyem tamamdır. Şimdi şekillendirme kısmına geçiyoruz. İki eşit kurabiyem oldu. Bu e, kurabiye hamuru birazcık diğer e, katı yağlı hamurlara göre kıvam olarak birazcık fazla çabuk parçalanabilen bir hamur. E, eğer çok fazla parçalanıyorsa ununu fazla koymuşsunuz demektir. Birazcık yağ ilave ederek dediğim gibi hamurunuzu toparlayabilirsiniz. Kakaolu hamurum da hazır. Öncelikle damla çikolatalı olandan başlıyorum. Ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum. Öncelikle avucumla sıkarak bir yuvarlak oluşturuyorum. Daha sonra damla çikolatamın üzerine bu şekilde koyup avucuma koyup tekrar üzerine baskı yaparak damla çikolataları hafif gömülmesini sağlıyorum. Tekrar ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Yuvarladıktan sonra damla çikolatamın üzerine koyup elime ters gelecek şekilde koyup baskı uyguluyorum ve tepsime alıyorum. Bütün kurabiye hamurumu aynı şekilde şekillendireceğim.
Ben e, kakaolu olanını kahve çekirdeği modeli yaptım ama şekillendirme kısmı tamamen sizin isteğinize göre şekilleniyor. Şimdi kakaolu hamuruma geçiyorum. Ondan da aynı şekilde ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Önce yuvarlayıp daha sonra da e, uzunlamasına bir şerit oluşturuyorum ve kenar kısımlarını biraz sivri hale getirdikten sonra tepsime alıyorum. Önce avucumuzda hafif mıncıklayarak hamuru sıkıştırıyoruz. Daha sonra e, kenarlarından ovalleştirip tepsimize alıyoruz. Hepsini bu şekilde şekillendireceğiz. Çok baskı uygulamayın lütfen ki parçalanmasın. Hafif yumuşak hareketlerle yapabilirsiniz. Yapımı oldukça kolay. Şekillendirmemizi yaptıktan sonra bıçağımızın keskin olmayan tarafıyla e, hamurumuza şekil vereceğiz. Tam ortasına gelecek şekilde baskı uygulayarak bir çizgi oluşturuyoruz. Bu esnada fırınımızı da yüz seksen derece fanlı fırına ayarlıyoruz. Ve kurabiyelerimizi hazırladıktan sonra yüz seksen derece fırına gönderiyoruz. Kurabiyelerim hazır. Şimdi pişirme aşamasında. Evet, dediğim gibi yüz seksen derece fanlı fırında on beş dakika pişiriyoruz. Hafif pembeleştiğinde aynen bu şekilde fırınımızdan çıkartıyoruz. Hazırlaması da pişirmesi de çok kolay ve kıyır kıyır bisküvi tadında bir kurabiye oluyor. Hemen size iç yapısını ve kıyırlığını da şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde kıyırıyor. Herhangi bir kabartma tozu koymadığımız halde çok güzel kabarıyor arkadaşlar. Diğerini de hemen göstereceğim. Zaten kırılmasından ne kadar çıtır olduğunu anlayabilirsiniz. Hemen çatalla ezilme testini de yapıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde eziliyor. Kurabiyelerimiz hazır. Yapacak, yiyecek olanlara afiyetler olsun. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sevgiler.